Değerli Başkanım, Kayserimize hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten, ağırlamaktan, misafir etmekten elbette ki onur duyuyoruz. Sizler gibi donanımlı, ülkemizin Allah'a şükürler olsun ayağı yere basan ve geleceğine katkı sağlayan yaklaşımlarla kurum, kuruluşlar ve o kurumları tabii ki ayakta durmayı sağlayan kişiler olarak da çok önemli olduğunuzu biliyoruz ülkemiz açısından. Elbette ülkemizin daha iyi konumlara gelmesi için de hep el birliğiyle gayretlerimizi sürdürüyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak kendi kendine yeten şehir, kendi kendine belediye, yeten belediye olma doğrusunda neler yapabiliriz hep kafa yoruyoruz ve çok şükür iyi bir noktadayız. Bir sıkıntımız yok. Adeta Kayseri Belediye'de bir rol model mantığı içerisinde örnek belediyecilikte gerek önceki dönem başkanlarımız gerekse şu andaki bizim ekiplerimiz, birlikte çalıştığımız kardeşlerimiz, özellikle Sayın Valimizin de son dönemdeki gerçekten 3 yıldır Kayserimizde yapmış olduğu güzel katkılarla o da bizi geçti, aştı, adeta katkı sağladı. Yani bu birlikteliği sağlama bağlamında kurum ve kuruluşların, resmi kurum ve kuruluşların yerel yönetimlerle dayanışmasının şehirde potansiyelce bir etkisini görmeye başladık. Bunun da çok önemli olduğunu sonradan insan hissediyor. Dolayısıyla şehrinize aidiyet duygusu, ülkenize aidiyet duygusu dediğimiz kurum ve kuruluşlarınıza aidiyet duygusu daha da artıyor. O manada da Sayın Valimiz burada yokken paylaşmış olalım. Gıyabına daha isabetli olur. Biz kendisine de bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Ayrıca gerek bakanlarımıza, gerek milletvekillerimize, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ülkemize nasıl katkıda bulunur, yük olan değil, yük çeken konumunda nasıl bulunuruzun kaygısı içerisindeyiz. Hayırseverlerimizle, yatırımcı kurum ve kuruluşlarımızla, sanayilerimizle, ticaret mekanlarımızla, siz tabii paranın başındasınız. Kayseri'de de 6000 yıl önce Kültepe'de para çıkan tabletlerde bahsedilen ve sözleşmelerle, anlaşmalarla, çeklerle, senetlerle o tabletlerde söz edilen şehir ve oradaki kazılardan gördüklerimiz şehrin para için önemli bir şey olduğunu, bu şehrin şey olduğunu da burada böylece paylaşmış olalım. Tekrar hoş geldiniz diyelim değerli başkanım.
Biz bu sene başından beri dedik ki şehirlerimizi gezelim biraz, oradaki hem iş dünyasıyla, ticaret dünyasıyla, esnaflarla görüşelim.
Ne yapıyoruz, ne yapmaya çalışıyoruz, nereye gitmek istiyoruz, bunu bir anlatalım. Bu doğrultuda, bu düşüncelerle bir planlama yapmıştık. Bugün bunun dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Birkaç ay ara vermiştik. Bu da Kayseri'ye nasip oldu. Kayseri'de bulunmaktan bu vesileyle çok mutluluk duyuyorum. Ev sahipliği duyuyorum. Ev sahipliğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Sağ olasınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.